Paşam Allah aşkına bir şey söyle. Arabaya bindiğinden beri ağzını bıçak açmıyor ya. Şiştim ya şiştim. Ne oldu?
Turgut çek sağ arabayı.
Paşam burada durmam uygun olmaz.
Turgut sinyalini ver sağa çek hadi. Çek şuraya. Harika. Süreyya'nın yeğeniymiş.
Neymiş neymiş?
Aynı konakta yaşıyorlar Turgut. Benim Süreyya'ya verdiğim konakta birlikte yaşıyorlar. Benim yaşadığım, büyüdüğüm, Süreyya ile evlendiğim konakta birlikte yaşıyorlar.
Ee, paşam ben şimdi kafayı yiyeceğim. Ya, ya yemin ederim ya. Ş- şaka değil mi bu? Sen şaka mı yapıyorsun paşam?
Şakayı ben değil de başka biri yapıyor bence. Yıllar önce benim silip attığım mazim tekrar karşıma çıkıyor. Ben bitirmiştim, kapatmıştım o defteri. Süreyya'yı maziye gömmüştüm ben. Bana yaptıklarını unutabilmek için, onu affedebilmek için yıllarımı vermiştim ben.
Ya paşam kusura bakma da. Ya Süreyya Hanım sana ne yapmış olabilir ki? Sen bunlardan bana hiç bahsetmedin. Ne oldu ki ya?
Bırak bahsetmeyi. Hatırlamak dahi istemiyorum ben. Konu Süreyya değil zaten. Kapat o konuyu.
Ee peki ya şimdi ne olacak? Bundan sonra Harika'yı görmezsin. Yani göremezsin gibi geliyor bana. Yani çünkü halası seni görürse ortalık yangın yerine döner. Ya ben seni bunca yıl sonra böyle neşeli mutlu görmüşken şimdi kader mi bu? Böyle kader mi olur ha?
Sen Harika'dan vazgeçeceğimi nereden çıkardın?
Ee, e, sandık ne olacak peki? Yani sandığın içindekiler ne olacak o zaman?
Çıldıracağım paşam ben ya. Vallahi delireceğim. Kafayı yiyeceğim yani şu anda. Düşündükçe böyle cinnet geçirecek gibi oluyorum. Yani milyonlarca insan içerisinden siz gidip Süreyya Hanım'ın yeğenini mi gördünüz, buldunuz yani? Bir de Göcek'te. Yani şimdi kız konakta yaşıyor. Tamam. Sandık konakta. Ne hikmetse sandığın içi boş ve konağı birileri takip ediyor.
Ne demek istiyorsun Turgut? Açık konuş.
Paşam, sence de bu işte bir gariplik yok mu demek istiyorum. Ha? Kız konakta yaşıyor. Belki de gizli odayı buldu. Sandığı buldu. İçindekileri buldu. Sonra da gelip Göcek'te seni buldu. Olamaz mı? Olur. Neticede Süreyya Hanım sana öfkeli değil mi? Belki de sana tuzak kurdular. Bu peşindeki adamlarla birlikte sana tuzak kurdular. Olamaz mı paşam?
Olamaz Turgut. Harika öyle bir kız değil. Hem zaten hiçbir şey bilmiyor.
Emin misin? Tamam. Tamam eminsin. Peki. Tamam diyelim ki konaktakilerin bunlardan hiç haberi yok. O zaman bu işte fevkaladenin fevkinde bir tesadüf var.
Manasını anlamadığımız karşılaşmalara tesadüf deriz. Ama bu onların bir manası olmadığı anlamına gelmez.
İyi de paşam o zaman bunun manası ne?
Harika bana bir şeyi hatırlatmaya geldi.
Neyi paşam, neyi hatırlatmak için geldi?
Yıllar önce kaybettiğim şeyi Turgut. İnancımı. Harika'ya baktığımda tekrar inanıyorum. Tekrar hayal ediyorum. Nefes alıyorum.
Paşam, o zaman işe koyulalım. Kimmiş bu sandık hırsızları? Onları bir tespit edelim.
Turgut, yakın zamanda konağa giren çıkan kim var hepsini araştır. Konakta yaşayan herkesi yakın takibe alacağız. Kızlar hangi okula giderler, nerede takılırlar, arkadaşları kim? Konakta yaşayanlar hariç kim girip çıkmış hepsine hakim ol. O sandığı kimin açtığını bulmamız lazım.
Emredersin paşam. E peki sen ne yapacaksın?
Ben Harika'yla buluşacağım.
Peki paşam, peki.